Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yeniden karşınızdayım. Sizler için her zaman olduğu gibi yepyeni haberlerden oluşan videomda da bugün sizler için Çağlar Ertuğrul'dan e, paylaşmak istedim arkadaşlar. Çağlar Ertuğrul Teşkilat Dizi'nin başrol oyuncularından biri olan Çağlar'dan yeni görüntüler paylaşım yapıldı. Ben de bu görüntüleri kendi videomda düzenleyip sizlerin beğenisine sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer videolarımı beğendinizse bana destek olarak Magazin Dűnyasi kanalıma abone olup destek olmayı, videolarımı beğenip bol bol yorum yapmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizleri daha fazla yormayayım. Yepyeni bir videoyla yeniden karşınızda olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar.